Merhabalar arkadaşlar. Bugün ayıcık kombinleri yapacağız. Bir sürü ayıcığım oldu. Ayıcık kombinlerini yapacağız. Ben hemen ayıcık evine gidip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Etrafın güzelliği. Tamam, ben burada başlıyorum o zaman. Ayıcık kombinleri yapacağız. Şimdi ilk önceki ayıcığımız. Ne olsa bu olsun. Uyku ayıcığı. Evet, şimdi uyku ayıcığı yapacağız. Bitti, ben anlamadım. Tamam, buldum. Şu olsun bence. Üst bu olsun diyeceğim de benim üst ayıcığım yok. Bu olabilir. Ben arkadaşlar kız yapacağım bu arada bunları. Hepsi kız olacak. Haberiniz olsun. Evet. Hazır. Uyku ayıcığım benim böyle. Yani çok benzemedi. Anca ben bu kadar yapabildim. Bu kadar benzedi. Şimdi <clears throat> ayıcığımız güneş ayıcı. Güneş ayıcı.
Bakıyorum şu an iyice benzeyebilecek bir şey var mı? Bu benzedi en çok. Neşeli. Haydi ben de müsaade. Tibi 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 tibi. My boy, my boy, my boy. Smike some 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 the boy, my boy, some my girl, my boy, my boy. Hazır. Güneş ayıcığım da böyle oldu arkadaşlar. Hatta bir değişiklik yapabiliriz bence. Ama şu kıyafetten alırım. Şöyle bir şey olur diyecektim. Ama param yetmiyor. Böyle. Haydi bana müsaade. Evet, karakter de böyle. Şimdiki ayıcık. Ne olsun, ne olsun, ne olsun, ne olsun. Sırlar ayıcığı olsun bence. Pespindi. Gel. Tablete tükürdüm. Ya neşeli yüzü nasılsınız?
Sansasyonel haber.
Ben baktım. En çok benzeyen buydu arkadaşlar yani.
Evet, sıralayıcımız da böyle oldu. Sıralayıcı. Haydi benden müsaade. İki, hatta bir dakika. Evet, oldu. Nasıl oldu? Nasıl oldu? Şimdiki ayıcığımız ise çok zor olacak. Rainbow. Her renk ekleyeceğim ben buna yani ya. Her renk ekleyeceğim. Bu yüzden buraya böyle olsun istiyorum. Renkleri sembol yapan bir şey işte. Kafası sarı olduğu için saçı da sarı olsun. Arkadaşlar en çok buna benzedi. Çünkü gökkuşağlı başka bir şey bulamadım. Arkadaşlar. Şimdiki ayıcığımız Dedoç. Dede. Şimdiki ayıcığımız Dede. Dediğim gibi yine hepsi kız. Hepsi kız.
Pelerin olmadığı için pelerin takmıyorum. Takmıyorum. Dedem. Adını dedem koydum niyeyse. Şimdiki bu ayıcık değil arkadaşlar. Bu ayıcık olmayacak. Bunu yapacağım. Noro. Şarkıcı Noro. Noro, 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 Noro. Noro, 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 Noro. Noro arkadaşlar böyle olur bence. Ben kulaklık ekleyeceğim arkadaşlar. BTS. Mor bir gözlük eklemek istiyorum. Ama istek. Yoksa yok. Mor bir ahtapot çantası. Hatta bir dakika. Aslında şunu takardım da çanta olarak. Bunu. Bu uçuyor. O yüzden şöyle çakma bir kanat takacağım. Evet. Böyle oldu Norum. Nomikasi. Chokomi. Dur dışarıya çıkalım arkadaşlar. Chokomita. Manyanyata. Yumcang. Hi. Eminasi. Come on baby. Amana. Nata. Oha. Alalım da şunu da ilk önce ne olur ne olmaz. Bir şeyler bir şeyler bir şeyler çıkar. Hesabımıza birisi girmiş. Balkonu kapatmışlar. Bir dakika. Evet. Balkon. Balkon yok. Balkon. Bakın kapatmışlar. Evet, Nora da böyle oldu arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.